1. Kitabın ilk baskısı sadece 500 kopyayla sınırlıydı ve bunların 300 tanesi kütüphanelere dağıtıldı. Bu yüzden bu baskıyı bulmak çok zor ve çok değerli. Bir tane bulursanız ortalama 40 bin dolar edebilir. 2. Kitabın adı Amerika'da Harry Potter and the Sorcerer's Stone olarak değiştirildi. Bunun nedeni yayıncıların Amerikalı çocukların felsefeye ilgi duymayacağını düşünmesiydi. Rowling bu değişikliği kabul etti ama sonradan pişman oldu. 3. Kitabın yazarı J.K. Rowling Harry Potter'ın sonunu en başından beri planlıyordu. İlk kitabın yayımlanmasından hemen sonra son kitabın son cümlesini bir kağıda yazdı ve bir zarfın içine koydu. Bu zarfı yıllarca sakladı ve son kitabı yazarken açtı. 4. Kitabın kapağında yer alan Hogwarts Express'inin numarası 5972 gerçek bir trenin numarasıdır. Bu tren İngiltere'de York Ulusal Demiryolu Müzesi'nde sergilenmektedir. Trenin adı ise Olton Hall'dur. 5. Kitabın kahramanı Harry Potter. Neden gözlük takıyor biliyor musunuz? Bunun nedeni Rowling'in kendisinin de gözlük takması ve çocukken bundan utanmasıdır. Rowling, Harry'nin de kusurları olabileceğini ve bunun onu daha sempatik yapacağını düşündü. 6. Kitabın en gizemli nesnelerinden biri olan kilit aynasının etrafında yazan cümle tersten okunduğunda anlam kazanıyor. Cümle şöyle: Eriset stra ehru oit ube cafru oit on vohsi. Tersten okuduğumuzda ise şöyle oluyor. I show not your face but your heart's desire. Yani yüzünü değil kalbinin arzularını gösteriyorum. 7. Kitabın en kötü karakterlerinden biri olan Draco Malfoy'un adı Latince'de ejderha anlamına gelen Draco kelimesinden gelmektedir. Ayrıca Malfoy ailesinin soyadı da Fransızca'da kötü inanç anlamına gelen Malfoy kelimesinden türemiştir. 8. Kitabın yazarı J.K. Rowling Harry Potter karakterini kendi doğum günü olan 31 Temmuz'da doğmuş olarak yazmıştır. Ayrıca Harry Potter'ın anne ve babasının ölüm tarihi de Rowling'in annesinin ölüm tarihi olan 31 Ekim'dir. 9. Kitabın çekimleri sırasında Harry Potter'ı canlandıran Daniel Radcliffe, Ron Weasley'i canlandıran Rupert Grint ve Hermione Granger'ı canlandıran Emma Watson gerçekten de Hogwarts derslerine katıldılar. Sette öğretmenler tarafından verilen ödevleri yapmak zorundaydılar. 10. Kitabın sonunda Harry Potter'ın Lord Voldemort ile yaptığı mücadelede Harry'nin alnındaki yara izi kanamaya başlar. Bu, Harry'nin Voldemort'un ruhundan bir parça taşıdığını ve onunla bağlantılı olduğunu gösterir. Bu bağlantı serinin ilerleyen kitaplarında önemli bir rol oynar.